Merhabalar, bugün sizlerle bir kitabı tanıştırmak istiyorum. Ben çok severek ve keyif alarak okuduğumu belirteyim öncelikle. Kitabı okurken içinde bulunduğu dönemi aşma potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşündüm. Ben bunu düşünürken de kitap çok satanlar listesine girdi. Kitabı sizlerle şöyle tanıştırayım. Gürkan Sekmen'e ait El Yapımı Ruhlar kitabı. Kitapla ilgili anlatmak istediğim, konuşmak istediğim çok fazla şey var. Ama şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Psikolojik olarak, sosyolojik olarak ve felsefik olarak derinliği olan bir eser. Her zaman yaptığım gibi aramızda henüz okumamış olanlar olacağından kitabın olay akışı ile ilgili bilgi vermeyeceğim. Sadece içeriğinde neler bulabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Yazarı Gürkan Sekmen kitabın kişisel gelişim romanı olduğunu söylüyor ki bence bu kitabı bir kategoriye sığdırmak haksızlık olur. Kişisel gelişim romanı değildir diyemem ama sadece kişisel gelişim romanı değildir diyebilirim. Kişisel gelişim deyince aklınıza gelen kalıpları hemen silseniz iyi edersiniz. Çünkü oldukça farklı bir kurguya sahip. Ayrıca reçete bilgi, şunu yap bunu yap talimatları, yönlendirmeleri yok. Yazar ön yazısında şunu belirtiyor. Hap bilgi vermeyeceğim. Çünkü içinde yaşadığımız modern hayat bize yeterince hap yutturuyor. Kitap yedi bölümden oluşuyor. Her bölümün bir anlamı ve anlatmak istediği bir derdi var. Sanırım kitabı çok sevmiş olmamın temel nedenlerinden bir tanesi de bu. Bir derdinin olması, düşündüren ve sorgulatan bir yapısının olması. Bu duyguyu açıkçası yeni yazarlarda pek bulamıyorum. O yüzden biraz da şaşırdım. Yeni yazarlara karşı herhangi bir ön yargım yok, onu belirtmek istiyorum. Hepsini heyecanla okuyorum. Bazıları benim bu heyecanımı karşılayamıyor, hüsrana uğratıyor. Bazıları ise bu kitapta olduğu gibi heyecanımı katlıyor. Artık kitapla ilgili bilgilere geçelim istiyorum. Şimdi biz bu kitapta neler bulacağız diyenler için cevaplar geliyor. Yazarı Gürkan Sekmen ön yazısında kitapta iki tema bulacağımızdan bahsediyor. Birincisi sosyal dinamiklerin bizi değiştirebilme gücü. İkincisi kendimize dışarıdan bakabilme gücü. Ben kitabı okuyup bitirdikten sonra bu ikinci seçeneği tüm evrene dışarıdan bakabilme gücü olarak değiştirmek istedim. Ayrıca kitapta varoluşsal sorularınıza varkalımsal olmayan cevaplar bulacaksınız. Kitap yedi bölümden oluşuyor demiştim ve her bölümde çok değerli farkındalıklar yaşatıyor. Benim zihnim ayrıca mental olarak farklı kıstaslara göre üç bölüme ayırdı kitabı. İlk olarak ana karakterin psikolojik süreciyle giriş yapan, Ardından anlatılan incelikli kült grup anatomisini de bulabileceğiniz harika hikayeyle sosyolojik olarak genişleyen ve son olarak da Erdem Okulu'nda acayip diyeceğiniz ufuk açıcı bir müfredatla felsefik olarak derinleşen bir yolculuğa çıkarıyor. Hem kendinize hem evrene. Kült grup hikayesiyle sosyal dinamiklerin etkisinde kötü adamın iyi adamı şekillendirmesi ve ana karakterin geçmişinden ağıt değil de şifa üreterek anlam inşa etmesi anlatılıyor. Ayrıca kitapta distopik ve ütopik unsurlar da bulacaksınız. Kurgusu oldukça farklı. Gelecekten bugüne bakan bir kitap ve teknolojik gelişmelerle Mars'a koloni kurup kurmadığımızla ilgilenmiyor. Direkt içimize bakıyor. Kitabın bütününde egonun üstünlük, ruhun özgünlük arayışının nedenleri ve sonuçları var. Ummadığınız yerden taş çıkartan bir kitap. Sokrates'in diyalektik felsefesinden tutun da Platon'un mağarasına kadar dini, edebi, mitolojik, felsefik, hatta nörolojik unsurları bile bulabilirsiniz. Kitapta ayrıca insanı saran, sonra sarsan ama düşündüren bir aşk da var. Şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Kitabın yazarı Gürkan Sekmen kurumsal firmalara eğitmenlik hizmeti veren biri. Kitaptaki karakterler de özel bir kişilik envanteri olan enegrama göre tasarlanmış. Kitabı okuduğunuzda kendinizden ve hayatınızdan bir şeyler bulmanızı sağlıyor bu. Kitaptaki karakterlerle özdeşlik kuruyorsunuz ve kitapla bir bağınız oluşuyor. Ben birden fazla karakterle özdeşlik kurduğumu belirtmeliyim. Ayrıca kitabı benden önce okuyan arkadaşım Ebru Gürsoy kitapla ilgili şöyle bir ifade kullanmıştı. Bitirdiğinizde aynı kişi olmuyorsunuz diye ve bu ifade bana biraz abartılı gelmişti. Ama kitabı bitirdiğimde anladım ki gerçekten harekete geçiren bir etkisi var. Ben kitabı okuduktan sonra kendimde hayatım için yapmak istediklerim, hayallerim, tutkularım, değiştirmek istediğim şeyler için bir motivasyon gücü buldum. Kitabı okuyacak olanlara naçizane bir tavsiyem var. Kitap anlam açısından oldukça yoğun ve zengin. Çok fazla satırın altını çizme ihtiyacı hissedeceksiniz. Çok fazla paragrafın altını çizme ihtiyacı hissedeceksiniz. Kitabı bitirdikten sonra altını çizdiğiniz yerleri tekrar okursanız eğer yepyeni anlamlar keşfedeceksiniz ve yepyeni farkındalıklar yaşayacaksınız. Özellikle başucu kitabı arayanlara ise kesinlikle tavsiyemdir. Videomu sonlandırmadan önce her kitap incelemesi videosunda yaptığım gibi bu kitaptan da sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Yalnız bu kitapta o kadar fazlaydı ki seçmekte çok zorlandım. Şunu seçtim. Anlamak zorunda olduğumuz şey sevgisiz gücün pervasız ve saldırgan, güçsüz sevginin ise duygusal ve zayıf olduğudur. Zamanımızın en büyük krizini yaratan şey bu ahlaksız güç ve güçsüz ahlakın çarpışmasıdır.
Umarım siz de kitabı bitirdiğinizde kitabın mottolarından olan asla yaşanmamış bir hayatta ölmeyeceğim sözünü kendinize verebilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadar. Çok güzel bir kitapla tanış olmanın mutluluğunu sizlerle paylaştım. Umarım sizin için de faydalı olur. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.